Ordu Fatsa'daki altın madeninde genişletme çalışması olduğuna dair duyumlar aldık. Bölgeye gittiğimizde buraya komşu orman alanında ormanlarda işaretlemeler gördük. Bunun üzerine üç bakanlığa, Çevre, Orman Bakanlığı ve Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na soru önergeleri verdik. Bu önergelere verilen cevaplarda bir genişletme talebi çalışması olmadığı söylendi. Ormanda da herhangi bir kesim yapılmadığı, planlanmadığı şeklinde e, yani taca çıkan açıklamalar geldi. Fakat bir öğrendik, bölgedeki Orman İşletme Müdürlüğü buradaki ormanda ağaç kesim için bir ihaleye çıkmış ve ihalede sonuçlanmış bir ağaç kesim hazırlığı var. Tam dört bin sekiz yüz altmış iki ağacı kesmek istiyorlar. dört bin sekiz yüz altmış iki can. Bu bölgenin çedi yok. Burada işletmenin ÇED süresi dolmuş durumda. Üstelik kesilecek ağaçların bir kısmı ÇED süresi dolan alanda, bir kısmı da ÇED'i hiç alınmamış alanda. Orman İşletme Müdürlüğü ve Orman Bakanlığı nasıl müsaade eder? Yani buradaki bölge müdürlüğü kamu görevi mi yapıyor yoksa bu firmaya taşeronluk mu yapıyor? Bölge halkı olarak kesinlikle bu orman katliamına da karşıyız. Bu altın madenine de karşıyız. ÇED süresi dolan firmanın da buradan bir an önce çekip gitmesini istiyoruz.